Sağlık açısından zor bir sonbahar ve kış dönemi bizi beklemekte. Çünkü yaz dönemi bitip tatillerden sonra şehirlerin kalabalıklaşması, okulların açılması ve iş hayatında hızlanması ile birlikte sonbahar mevsiminde mevsimsel grip ve nezle salgınlarında bir artma olmakta. Ancak bu sene önceki senelerden farklı olarak Ocak ayında başlayıp Nisan'dan itibaren Türkiye'de de görülen koronavirüs nedeniyle grip birazcık daha önem kazanmakta. Çünkü bildiğimiz gibi mevsimsel grip, koronavirüs hepsi viral enfeksiyon olup aynı belirtileri göstermekte. Ateş, boğaz ağrısı, öksürük, halsizlik, kırgınlık, eklem ağrıları olmakta. Bu dönemde grip aşısı olmamız şöyle önemli. Grip aşısı olup gripten korunduğumuzda bu belirtilerin öncelikle koronavirüse ait olduğunu fark etmemizi sağlayacaktır. Böylece koronavirüs tanısında gecikme ve tedavideki vakit kaybı da önlenmiş olacak. Aynı zamanda da hasta olanların izolasyonu ile toplumdaki temas süresi de azaltılmış olacaktır.